Unutma. Nefs zayıfken sen güçlüsün ama onu beslersen o seni esir eder. Peki nefis nasıl terbiye edilir? İşte en etkili 8 yol. Birinci, namazı asla terk etme. Namaz, nefsi dizginlemenin en büyük ilacıdır. Muhakkak ki namaz, insanı fuhşiyattan ve kötülükten alıkoyar. Ankebut 45. Günde 5 vakit kalbi temizlemek, nefsin zehrine karşı zırh kuşanmaktır. Namazsız geçen her gün nefse verilen yeni bir fırsattır. İkinci, zikri ve Allah'ı anmayı artır. Zikir, nefsin sesini bastırır. Kalbin nuru artar, nefsin gücü zayıflar. Allah'ı çokça zikredin ki kurtuluşa eresiniz. Cuma 10. En azından günlük tesbihat, salavat, istiğfar gibi zikirleri alışkanlık haline getir. Üçüncü, oruç tut, aç kal, nefs zayıflasın. Oruç, nefsin enerjisini keser. Sadece Ramazan'da değil, nafile oruçlarla da nefsi törpülemek mümkündür. Pazartesi, perşembe oruçları nefsi eğiten büyük birer terbiye aracıdır.